Yeryüzü durmaz, şekil alır her an. Bir yanda iç kuvvetler, diğer yanda dıştan. Depremler, volkanlar yazar tarihini. Akarsular, rüzgarlar çizer resmini. İç kuvvetler başrolde, endojen güçler, orojenez dağ yapar, epirojenez yükseltir yer. Volkanizma lav kusar, yeni toprak doğar, depremle sarsılır dünya, levhalarla yol alır. Ama dış kuvvetler de hiç boş durmaz. Rüzgar, akarsu, buzul yeryüzünü boyar. Aşındırır, taşır, sonra biriktirir. Her bir şekli sanatla birlikte üretir. İç ve dış kuvvetler bir uyum içinde yeryüzünü şekillendirir ahenkle ve dengeyle. Dağlar, vadiler, platolar ve ovalar, Türkiye'de her biri ayrı bir diyar. Kayaçlar da bu oyunun bir parçası. Magmatik, tortul, başkalaşım, üç farklı sınıfı: granit, kum taşı ya da mermer taş. Her biri doğanın bize sunduğu bir armağan. Ama dış kuvvetler de hiç boş durmaz. Rüzgar, akarsu, buzul yeryüzünü boyar. Aşındırır, taşır, sonra biriktirir. Her bir şekli sanatla birlikte üretir. İç ve dış kuvvetler bir uyum içinde yeryüzünü şekillendirir ahenkle ve dengeyle. Dağlar, vadiler, platolar ve ovalar, Türkiye'de her biri ayrı bir diyar. Türkiye'de Toroslar, Kuzey Anadolu dağları, iç kuvvetle yükselmiş heybetli yapıları. Fırat'la Dicle vadiler kazmış ovaya, rüzgar peri bacası yontmuş Kapadokya'ya. Her iz bir hikaye, her Taş bir şahit, yeryüzünün dansı, sessiz ama gayet net. İç ve dış kuvvetler anlatır bize doğanın kaleminden çizilen bu şekliyle.